Halis Başarır, Nallıhan Ayhan Sümer Kültür Merkezi'nde yirmi dokuz Ekim on beş Kasım tarihlerinde resim ve heykel sergisi açıyor. Bu sergide Başarır, Mavi Göç ve Mavi Güç adlı yeni resimleri ile Yurttaşlık Anıtı Projesi kapsamından on iki büstü sergiliyor. İspanyol sanatçı Rafael de la Mancha, Cumhuriyet Aydınlığı'nda müzik etkinliğinde grubu ve tango dansı eşliğinde dört Kasım Cuma saat on dokuzda Kozyatağı Kültür Merkezi Konferans Salonu'nda İstanbullularla bir araya geliyor. Müzisyenler Gül ve Cemalettin Göbelezi de etkinlikte Rafael de la Mancha'ya eşlik ediyor. Adnan Uymaz ve Elif Keskin de tango gösterisiyle katkıda bulunuyor. Burası Neresi başlıklı karma sergi yirmi dokuz Eylül on iki Kasım arasında Kare Sanat Galerisi'nde açık kalacak. bin dokuz yüz elli beşten bin dokuz yüz doksan beşe Türkiye'de üretim ortamını seksenli yıllarda dolaşımda olan nesneler aracılığıyla inceleyen Tek ve Çok sergisi altı Eylül'de Salt Galata'da açılıyor. Sergi on üç Kasım iki bin on altıya kadar izlenebilecek. Geçen yıl Aziz Nesin'in yüzüncü doğum yılı dolayısıyla hazırlanan Ömrüne Sığmayan Adam Aziz Nesin bin dokuz yüz on beş iki bin on beş sergisi sekiz Kasım iki bin on altıya kadar Ankara Çankaya Belediyesi Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde yineleniyor.
Aşkım Akyıldız'ın Yazın Gölgesi Düştü başlıklı kişisel sergisi The Marmara Pera'da on beş Kasım'a kadar sanatseverlerin izlenimine açık.
Sergimiz on üç Ekim iki Kasım arası Doku Sanat Galerisi'nde izleyiciye açık olacak ve bütün sanatseverleri bekliyorum. Farklı konular olması hasebiyle onların sıkmayacağımı düşündüğüm, e, genelde e, yağlı boya ve akrilik çalışmalarıyla bu e, takdim yaptığımı belirtmek istiyorum.
Merhabalar, ben Ekrem Kutlu. Trabzon Akçaabat doğumluyum. Ee, bu benim on dördüncü kişisel sergim. Resimlerimle genelde Karadeniz'in doğasını, tepelerini, köylerini sis konsepti üzerinde işlemeye çalışıyorum. Bu benim on dördüncü kişisel sergim. Daha önce e, Paris'te iki tane kişisel sergi açtım. Aynı zamanda e, Batum'da Batum Başkonsolosluğu'nun davetiyle beraber onuncu kişisel sergim açıldı. Çalışmalarıma genelde Trabzon'da devam ediyorum. Trabzon bildiğiniz gibi doğasıyla beraber bizi her bakımdan besleyen bir yöremiz. Tabii ki bu da bizim resimlerimize gayet güzel şekilde yansıyor.